Günaydın, günaydın, günaydın. Çok keyifli uyandığım günlerden bir tanesindeyiz dostlarım. Şu anda saat kaç bilmiyorum. Bakayım yedi elli sekizmiş. Ben altı buçuktan beri falan ayaktayım. Zaten hani böyle çok geçe kalan bir insan değilim ama birkaç gündür saat genelde böyle dokuza doğru uyanıyordum. Yaklaşık iki gündür <laughs> hafta sonu yani. Bugün günlerden pazartesi. on Haziran. Üniversitedeki son haftam. Daha doğrusu birinci sınıfın son haftası ve yarın birinci sınıfımın son finaline gireceğim. Diliyorum ki bütlere gelmem. Bazı kötü geçen sınavlarım var ve bunlardan bir tanesinin kredisi on dört. Yani dönem uzatabileceğim bir dersin olduğu belli oluyor buradan. Yani umarım geçerim. Gerçekten gelmek istemiyorum tekrardan. <laughs> Yani hani tabii ki kim ister bütler için gelmeyi. Ayrıca tekrar çalışmak da istemiyorum. Çünkü of yani arkadaşlar artık bitsin yeter. Cuma günü evime dönüyorum. Ailem almaya gelecek. Çünkü çok fazla eşyam var ve bavullardan bir tanesi büyük boy ve ben onu taşıyamıyorum. O yüzden dedim ki gelin beni alın. Ya da hani ben geleyim siz arkadan eşyaları almaya gelin. <laughs> Artık böyle buradaki sabrımın son günleri falan diyordum hep. Çünkü artık hani çok böyle bunaldığımı düşünüyordum. Ancak dün arkadaşlarımdan bir tanesi evine gitti ve çok duygulandığımı hissettim. Yani yurt hayatı çok farklı. Gerçekten bir noktada benimsiyorsunuz ve benimsediğinizi hissetmiyorsunuz. Böyle ciddi anlamda aileniz dışındaki insanlarla aile oluyorsunuz gibi bir şey yani. Neyse, bunları daha sonraki senelerde daha detaylı konuşuruz diye tahmin ediyorum. Diğer iki arkadaşımın da sınavları hep bu hafta. İşte sabahtan onlar gitti. Birazcık da onların gitmesini bekledim. Çünkü çünkü bugün çok ders çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. Yarın psikoloji finalim var. elli sorudan falan oluşuyor ve çok kolay bir sınav olmayacak diye tahmin ediyorum. Hocamızın söylediklerinden ötürü. Ee, o yüzden bizim bugün çok ders çalışmamız lazım. Çünkü şimdi şöyle, konularımın bir kısmını tamam hallettim ama tekrar etmem gerekiyor. Mesela vize konularına bir daha dönüp baktın mı Tubiş derseniz, hayır bakmadım. <laughs> Final konularını dün birazcık okumaya çalıştım ama gerçekten odaklanmakta çok büyük bir problem yaşıyorum ve çok sıkılıyorum. Bakın gerçekten çok sıkılıyorum. Mesela konuların bazı yerlerini çalışırken çok keyif alıyorum. Hani özellikle hayatla bütünleştirebildiğim, aa burada da şu olmuştu falan dediğim yerlerde gerçekten çok keyif alıyorum. Ama onun dışında ciddi anlamda ilgimi çekmeyen yerlerde <laughs> odaklanamıyorum. Yani yurda geldikten sonra odak problemimde çok ciddi sıkıntılar yaşamaya başladım. İnşallah bu yaz bunları biraz halletmeye çalışacağız. Bu yaz mesela çok kitap okuyacağız. Bu yaz için çok güzel planlarım var. Çok farklı e, düşüncelerim, isteklerim var. Yani umarım olur. Bugün bilmiyorum kaça kadar tek oluruz. Ama bugün çok ders çalışacağız. O yüzden şimdi bir yemekhaneye gidelim ve kahvaltı yapalım. Dilerim ki şey kalmıştır.
Gözleme. Çünkü omlet var ve ben burada omlet yemeyi sevmiyorum. O şekilde. Arkadaşım bana güneş kremini bırakmış. Ben çünkü güneş kremi arayışındayım ve onlardan da tavsiye almıştım. Hani denemem için sağ olsun bırakmış. Ama bugün dışarı çıkmayacağım. <laughs> Muhtemelen denemem. Çünkü güneş kremi temizlemekten hiç hoşlanmıyorum. Ama yine de oradan bana buradan sevgilerimi, öpücüklerimi gönderiyorum. Bugün kargom gelecek. Ama kargom gelince göstereceğim. Çok farklı bir hobi edindim arkadaşlar. Hani beni tanıyan herhangi bir insanın asla aklına gelmeyecek bir şeyi hobi edindim. Çok heyecanlıyım. Hadi neyse yemekhaneye gidelim. Çamaşırımı katladım. Dünden kalan bir bulaşığım vardı. Onu hallettim. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Bu arada kardeşim bu videoları izlediğini biliyorum. Ve bugün ameliyatı var. Sabah konuştuk ama sabah uyuyordu. O yüzden sadece annemle konuşabildim. Kendisine buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ve onu çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Ee, ayrıca benim gibi bir ablam olduğu için çok şanslısın gerçekten. <laughs> Kıymetini bil tatlım. Neyse. Şaka bir yana ben şimdi tekrardan bir onları arayayım. Çünkü muhtemelen ilk hasta olacaktı ve şu an saat sekiz yirmi. Ya alınmıştır ya alındı alınacak arifesinde olabilir. O yüzden tekrar bir arayayım. Sonra kahvaltımızı yapalım. Sonra ders
And I was thinking about the love and all the things we had. We are up, we are down, but we never giving up. A girl is on the way and you find me. I will do the same for you, trust me. Now you love me is a power. Stay here twenty-four hours, baby. Think about me. And I, and I give you everything you wanted. I'm still, I'm still, still in love with all your perfect body, and I still love. I'm still, I'm still, I'm still, still in love with all your perfect body, and I still love. I'm still, I'm still, still in love. I'm still, and I was thinking about the love and all the things we had. We are up, we are down, but we never giving up. A girl is on the way and you find me. I will do the same For you trust me, they love me is a power. Stay here twenty-four hours, baby. Think about me, and I, and I give you everything you wanted. I'm still, I'm still, still
on dört kredilik dersimi geçmiş bulunmaktayım arkadaşlar. O kadar rahatladım ki anlatamam. Çünkü bu ders için çok tedirgindim. Hatta her videoda hani neredeyse bahsediyorum. Ve hani bu dersin bütüne gelmekten de çok korkuyordum. Çünkü hani bir kere kalmışsın zaten. Ne çalışacaksın, nasıl çalışacaksın, zaten bayrama denk geliyor falan, çok gergindim. Ama geçmişim. Dönemi uzatmıyorum. Mutluyum. Artık ikinci sefer rahatlıkla geçtiğimi söyleyebilirim dostlar. Soğuk kahvemi yaptım. Şimdi biraz oyalanıyorum. Zaten sabahtan beri oyalanıyorum. Yani yalan söylemeyeceğim. Bayağıdır oyalanıyorum. Ee, bir ara psikoloji notlarını okuyacağım. <laughs> Rahat olun. Allah'ım lütfen. Bu arada psikolojiye hani birazcık baktım, okudum ettim ama gerçekten odaklanamıyorum ve odaklanamayınca hani şey gibi geliyor. Ben diyorum ki en azından başka bir şeylerle uğraşayım. Boşuna hani iyice masada oturup kendi motivemi bozmayayım. Çünkü bir şey yapamıyorsam ve o şeyi zorluyorsam bu sefer gerçekten yapabileceğim zamanda da yapamıyorum. Yarın zaten sınavım öğlen ikide. Hani en kötü gece artık bir tutuşma moduyla okurum falan moduna gelirim. Hani o kadar bekletmem. Ama şu an, şu an çok keyifliyim. Bu keyfin üstüne böyle birkaç slide güzel akar diye tahmin ediyorum. Çok güzel.
love. Where are you perfect by the night? Still love. I'm still, I'm still, I'm still, still love. Where are you perfect by the night? Still love. I'm still, I'm still, still love. I'm still, still love. I'm still, I'm still, still love. Still love. I'm still, still love. I'm still.
<laughs> Ama çok güzel.
Sen iyi sardın tarota.
Keyifli ama ya. Ve uyumlanıyorum biliyor musun? Tanımadığım insanlara bakmaya başladım. Seneye kalsaydın gelirdi benim cinlerim. Korkma, göndermem. <laughs> Çok iyi gidiyor.
Bizim şakalar yine başladı gece olunca.
Sena bize okurlar. Hmm.
Sınavdan çıktım ve arkadaşımı bekliyorum. elli soru vardı ama benim paragraf çözmesi biraz fazla hızlı olduğu için genelde hızlı çıkıyorum sınavlardan. Birinci sınıfı bitirdik. Diliyorum ki bitirerek anlamışızdır.